Canlarım, size videomun başında bunu çekmek istedim. Ee, çektiğim videoyu ikiye böleceğim. Çok uzun oldu, sizleri sıkmamak için iki parça halinde atacağım bunu size. İyi seyirler, beğenmenizi, yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Şimdiden herkese kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Hoşça kalın. Yorumlarda görüşürüz. Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepinize güzel bir günden selamlar, sevgiler olsun. Canlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir birazcık da. Ee, günlerden bugün nedir? Hafta içi. Günlerden bugün gene yemek günü. Ee, mutfağımdan hepinize selamlar, sevgiler yollarım canlar. Ben şöyle güzel bir diş sarımsak, sarım, bir diş sarımsak, bir de soğan, bir baş soğanı güzelce incecik incecik canlar doğradım. Altını açayım. Ben fasulye çıkarttıydım. İyi gidi, ne yaptım onu? Kaldı içeride. Ha, bu kadar aklım var işte. Fasulyeyi çıkarttım. Koydum bunu gene buzdolabının kenarına geldim. Bunlar bahçemin canları fasulyeleri. Taze fasulye, güzel görüyorsunuz. Benim yetiştirdiklerim, bahçemde yaptıklarım. Ee, var fasulyemden dolabımda var. Bir tek lahanam bitti. Bir, bir paket ya kaldı ya bitti. Yalan olmasın. Ee, fasulyemi pişireceğim bugün. Allah nasip ederse. Böyle iki tane patates koyacağım buna. Kırmızı patateslerimden. Bunlar incelerini canlar bir çuval aldıydık pazardan. İncelerinden biraz ayırdım. Dikmeye gideceğim. Biraz havalar düzelsin. Sizle beraber patates dikmeye gideceğiz. Allah izin verirse. Şöyle iki patates, fasulye bir yemek yapayım. Pilavacık yanına pilav yapacağım. Orada marulum var. Azıcık salata yaparım. Efe daşım bağırdı ki anne peynirli poğaça yapar mısın bir tepsi? Ee, okula da getiririm diye. Anne yürü yapacağım. Kaç türlü olursa olsun. Yarık inşallah. Aşağı dökmüyoruz. Bugün yiyoruz, yarın yiyoruz. Biri geliyor, birine getiriyorum. Anneme yollarım. Yiyoruz yani. Erdoğan işe gidiyor. Ondan sonra acımı salçamı da bu yana alayım. Önce dedim yemeğimi koyayım canlar üstüne. Ondan sonra da sizle beraber poğaçamızı yapalım. Sizler neler yapıyorsunuz? İyi misiniz? Has mısınız? Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi can feda. Allah razı olsun hepinizden. Çok çok teşekkürlerimi sunarım size. Şöyle patateslerimi hemen canlar soyayım.
Bu mübarek patates de unlu patatesidir. Bunu fasulye epey piştikten sonra ekleyeceğim. Çünkü dağılıyor, un gibi oluyor. Çok da lezzetli. Dedim bileme dikeyim. Ama dediğim gibi bu, bu sene patatesi kovalara dikmeyeceğim canlar. Yere dikeceğim. Toprağa yani dikeceğim. Poşetlere, kovalara dikerdim ya. Öyle dikmeyeceğim. Cemreler yere düştü, suya düştü. İnşallah havalar ısınacak da bugün burası eksi iki derece. Türkiye'de gibi havalar olsa burada sabahlardan çok don oluyor canlarım. Çoktan bahçeye girdi bir şeyler ekip tiktiydim. Soğan tiktiydik. Bunlar ne öldürdü? Vallahi hiçbir bilgim yok. Ah. Oy. Bu aylarda normalde ben hazırlanmaya başlardım canlar. Dördüncü ayda giderdim ya anama babama. İki seneden beri. Bu sene izine gideceğim mi dördüncü ayda? Gitmeyeceğim. Yani gitmeyeceğim derken Allah'tan bir zeval gelmezse gitmeyeceğim canlar. Babacığım iyi, Allah'a çok şükür bu ara iyi. Ama ha olur bir şey. Allah göstermesin tabii ki giderim. Ama şu anlık iyi canlar. Oraya da gidip gelme çok büyük masraf oluyor biliyorsunuz. Beş kere senede beş kere gittim geldim. Gene de giderim. Ama babacığım iyi diye dördüncü ayda burada tatil var canlar. Üç hafta. Ee, bir de Ramazan'a denk geliyor. Tamam Erdoğan yapaydı ama Ramazan'da da çalışacak. İşte uşaklar var. İzni de yok onun. Ee, gidemeyeceğim maalesef. Çalışacak diye bilirim yani Erdoğan'ı. Ya da onun da tatili olacak mı birkaç gün? Abi hiç sormadım ona ha. Vallahi. Hiç öyle de sorma şeyim yok idi. Aklım kesmiyor. Ama da aha, bak.
Ama ben gidemeyeceğim Ramazan. Çalışsa da çalışmasa da babacığım iyi olduğu sürece bu, bu izinde dördüncü ayda gitmeyeceğim. Anca yaza. Yedinci ayda Allah nasip ederse okul tatilinde. Hı. Fasulye de o kadar güzel ki şey bahçenin sonuydu da, daneli daneli. Oy gidemeyeceğim yani. Gönül isteği tabii ki her zaman gidip gelmek ama ki olmuyor. Ya ha bunun kapağı nerede? Ha, ha e gidi. Ben hep üşüttüm esekten kapağı ya. Esekten üşüttüm yani şaka bir yana da. Hah. Bu şimdi birazcık pişsin sonra patateslerini de dökeceğim bunu. Tuzunu atacağım. <clears throat> Tamam. Şimdi canlar şeyimizi yapalım. Poğaçamızı yapalım. Ha burayı önce bir toplayayım. Erdoğan'a çöpleri verdim. Dün bir çanta ben attım. Bugün bir çanta ona verdim. Bir arkadaşımla buluşacağım dedi. Bir şey verecekmiş ona, tamir bir şeysi. Çöpü de dedim attı. Gel. Aslında orada bile mi oturacaktım aşağı ama balkona baktım. Çamaşıra toplanacak. Erdoğan'ın iş kıyafetlerini attım makineye. Onlar asılacak. İş bitmiyor vallahi. Yaparız yaparız sanki yapmadık. Bilmem bu nasıl bir, bir şeydir. Bu işte de değiştiler. Sanki her şey bereketsiz gibi geliyor abi. Ne bileyim ben. Akşam annem soruyor bana uşağım gelecek misin? Hep geldin şeyde. Tatilde gelecek misin? Dedim anne bilmem geleyim mi? Gel uşağım baban iyi dedi. Yazık size de dedi çıkar canın dedi. Baban kötü olsa derim sana dedi. Ha şimdi gelme daha dedi yılbaşında geldin gittin dedi. Dedim anne zaten gelmeyeceğim. Dedim bakayım ne diyecek bana. Zaten gelemeyeceğim anne dedim. Tamam uşağım gelme dedi. İnşallah bir şey olmaz dedi. Olursa derim sana dedi. Dedim tamam anne dedim. Öyle. Bu ara babam güzel de konuşuyor yani. Ya zaten babamın canı istedi mi konuşuyor, istemedi mi konuşmayı. Hali yok, halsiz.
Ha bu son hastaneye yattı ya. Son hastaneye yattı çıktıktan sonra daha iyi, Allah'a şükürler olsun. Orada çok fazla serum taktılar ona. Babam su içmiyor ama diye annem uşağım diye. Diye hasta bardağı getirdim ne diye. Geçen Melike abam da öyle diye. Filiz diye ya babama diye bir bardak getirdim der diye. Yani diye biberon gibi. Burada hastanelere veriyorlar ya plastik. Annemin de var burada, kayınvalidemin. Orada gördüm de geldi aklıma, dedim anne dedim kaynanama. Ha bundan babama da kızsam dedi ki al da buna kızım dedi. Bununla çok iyi dedim. Allah razı olsun ondan da usok dönüyor yani kafama. Daha iyi içer bundan boğulmaz dedi. Aldım diye Melike abam ki annemle Melike abam, Melek abam da öyle dedi. Filiz diye ondan bir su içiyor ki diye. Yattığı yerde bile içiydi. O kadar güzel ondan su içiydi. Üzülürdük ki diye içemiyor diye. Üstüne de dökülmüyor. Şimdi bardağı verdim mi buradan aşağı hep su oluyor. Seri, seriydiler önüne böyle havlu sererdik. Ama şimdi Allah'a şükürler olsun içebiliyor da suyunu. Güzel. Ha buraya da ben şey yaptıydım canlar. Ha. Kaşar peynirinin kalanını rendelediydim de şöyle. Oy, öyle de beyaz peynirle katarım da yaparım poğaçalarını. Şöyle. Ah. Telefona geldi güncelleme. Ben konuşuyorum, kapandı. Ha bunda dedim yoğurayım poğaça. Ne hangi arada kapandı bilmiyorum. Dedim size de söyleyeyim çünkü birkaç mesajda Instagram'dan e, Sevil abla onlar yazmış bana Filiz gideceğim mi Türkiye'ye diye, biz gideceğiz dördüncü ayda. Dedim onu da açıklayayım buradan gitmeyeceğim canlarım. Dediğim gibi. Onlar da buradan duymuş olurlar. Evet. Poğaçamızı yoğuralım. Poğaçamızı ne yapacağız canlar? Nasıl yoğuracağım? Pişi yapacaktım. Pişiyi çocuklar dedi anne peynirli yap. Pişi bugün yapma. Dedim tamam. Hem fasulye yemeğini Erdoğan yemeği. En azından çaylar içer burada. Ne içecekse. Poğaça unumu koyayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir tepsilik yapacağım canlar. Abla göz kararı bir tepsi. Unumu döktüm. Bu tarifi yapın canlarım. Hepsini dökeyim abone. Şöyle bardağımı da alayım. Bunda bir kaşık yoğurt olsa bana yetecek. Bir kaşık yoğurt koydum ona. Azıcık yağ koyacağım. Biraz da tereyağı koyacağım ama. Bakın canlar, çok değil. Yarım bardak bile değil. Sıvı yağ. Pamucuk gibi poğaça olacak. Pamucuk gibi inşallah. Tereyağı. Azıcık da süt koyacağım canlar. Şöyle. Ama o sütümüz soğuk. Ne yapacağız? Hemen bu suyla beraber takım yapacağım bunu. Yani ısıtacağım ikisini de. Buradan aşağıda. O kabak çivitlerim var da buraya. Kuruttum onları hep. Heh. Tuzunu da atalım.
Şimdi yoğuracağım canlar. Ama çok güzel oluyor bu. Bu kamera biraz daha çevirdim. Heh. Tereyağı koyduğumuz için birazcık da sıvı yağ yumuşacık oluyor. Beyaz peynire de azıcık kaşar peyniri kattınız mı canlar? O zaman ne oluyor? Oluyor pamucuk gibi. Şey yapmayacağız ama çok kuru bir hamur olmayacak. Ona dikkat edin de ununu. O yüzden mesela bak buna daha un yok. O belli. Ben çok yaptığım için elim alıştı herhalde. Göz kararı koyarım hepsini, ne bileyim. Bu şimdi şey olacak, yoğurduktan sonra gelecek, mayalanacak. Ondan sonra yapacağız onu. Siz yoğurdukça canlarım o sizin elinizi bırakacak. Sakın tedirgin olmayın. Bakın canlar. Şöyle çok güzel bir hamur oldu. Ah, şimdi bunun ağzını kapatacağım. Aa, onu bir poşete geçireyim. Buna geçeyim yemeğimi.
Şöyle camın önünde dursun. Buna daha ihtiyacım yok. Azıcık daha pişsin. Ha, bu yüzüğümü de alayım. Atacağım bunu çöpe de ne yapacağım? Arayacağım Almanya'nın çöp kutularını sonra. Ah. Ha, şöyle hamurumuz da kabarsın. Mis gibi. Hadi bakalım. Evet canlar, fasulye yemeğimizi koyduk, pişiyor. Marulumu da yıkadım. Hamurumu da yoğurdum. Salatamı hazırlayayım. Marul da o kadar şey ki, böyle cansız. Biraz iri iri doğrayacağım onu. Çok tazecik, çok. Sanki yağlı gibi. Yağlı marul mu acaba? Buna hiçbir şey katmayacağım. Domates postan bir şey katmayacağım canlar. Sadece soğan kat koyacağım. Bir de limon, tuz, yağ. Eh. Böyle seviyorum ben bunu. Alayım da bir soğanı burada.
Bunlar da soğanın bitmiş yerleri. Şöyle onun şeysi kalsın. Yağ, tuzu falan kalsın. Oy anacığım anacığım ay. Ben şu sert tel var ya canlar, bu sert teli e, bulaşık makinesine atayım. Tertemiz yapayım. Zaten temiz de. O da yıkanayı demek istiyorum size yani. Geçen birisi sormuş, demiş Filiz sert teli makineye attın. Atın canlarım. Yıkayırız bunları, fırını sildik mi, tencere ovaladık mı ama e, gene de yıkanması lazım bence. Bir abla da yazmış ki Filiz tencereleri zaten hep yıkadın. Yağ sökücüyle telledin. E gene makineye attın onları. Öyle atsan onları makineye. Öyle canlar, ben atamıyorum tencereleri makineye. E, cifleyip mesela yağ lekesi oluyor. Bazen bir patates tencerem var, onu cifleyelim atarım veya yağ sökücüyle yaparım. Öyle ben atamayırım. Sizler nasıl severseniz yapın ama herkesin bir el alışkanlığı var. O yüzden yapamayırım canlar, kusura bakmayın. Öyle alıştık. Çirkin de olsa mesela sizinki, siz daha temiz de olsanız ben de, ama ben gene benim yaptığımı seviyorum. Çünkü dediğim gibi öyle alışmış olduğumuz için o şekilde oluyor. Aha.
Bunu da şu tarafa alayım. Tuzunu atayım. Azıcık da şeker atacağım buna. Yarım çay kaşığı kadar. Şimdi buna da derler limon sıktık ya pilava. Buna da derler ki hiç fasulye yemeğine şeker atılır mı? Bakın bakalım onu da göstereyim size. Atılır mı atılmaz mı? Yani beni belki yemeklerimi beğenmeyen olur. Olabilir yani, saygı duyarım ama ben de kendimce burada hiç kibar olamayacağım. Ben günlükçü deriz. Bizim çayırımızı bellemek, affedersiniz kömre kaldırmaya annem ben bekarken e, günlükçü deriz. Yani paralan birkaç kişi gelip e, iş yapardı bizi. Ben yirmi yirmi beş kişiye kadar ha, uşak halimle e, yemek yedirirdim insanlara. Ondan hiç ödün veremeyeceğim. Yani yemeklerim herkes benim yaptığım yemeği yapamaz. Bakma şimdi ben istediklerimi yapamayırım. Erdoğan yemeği, patlıcanı, güveci, bilmem neyi yemeği diye. Ben de yediklerimizi yaparım. Şöyle azıcık da şeker attım. Biz atarız. Çok az. Yarım çay kaşığı kadar ona bir değişik lezzet verir canlar. Yani öyle ıbıdık gıbıdık bir insan değilim yani. Öyle de büyümedim. Bunu da buradan canlar söylemiş olayım size. Zaten beni bilenler, tanıyanlar bilirler. E, bilmeyenlere de söyleyeyim ben. Ne edeyim size ben canlar. Şimdi hamurumuz mayalansın, poğaçalarımızı yaparken gene görüşürüz.